Gürültü kirliliği. Gürültü, insan ruh ve beden sağlığını olumsuz etkileyen, rahatsız edici sesler topluluğudur. Teknolojinin gelişmesi ortaya çıkan gürültü kirliliği, ülkemizde de artarak etkisi hissettiren bir kirlilik türüdür. Gürültü kirliliği, insan sağlığı, iş verimliliğini, çevreyi olumsuz yönde etkiler. Yaşam kalitemizi olumsuz etkileyen gürültü kirliliği alacağımız basit önlemlerle önleyebiliriz. Gürültü kirliliğini önlemek için neler yapmalıyız? 1. Düğün, sünnet ve benzeri toplu merasimlerde yaşlı, hasta ve bebekleri düşünerek çevreyi rahatsız etmeyecek şekilde müzik dinlemeliyiz. 2. Taşıtların egzozlarında filtre kullanmalıyız. 3. Taşıtların patlak egzozlarını hemen tamir ettirmeliyiz. 4. Gereksiz yere korna çalmamalıyız. 5. Evlerimizin bakım ve onarım işlerinde çevremizdeki insanların rahatsız olmayacağı saatlerde yapmalıyız. Gürültü kirliliği ilgili bir konuydu. Özellikle böyle şoförlerimize veya düğün yapacaklara sesleniyorum. Yani bazı insanları rahatsız ederek hem siz kendinizi ya da asker töreninde bir silah atarak içinizi rahat ediyor mu? Hiç. Yani bunun yaşlısı var, hastası var. Belki bebeği olan anne babalar var. Onlar rahatsız etmiyorum. Haklarını yemiyorum. Onlar belki rahatsız oluyorlardı, belki sıkıntılar vardı, belki rahatsızlıklar vardır. Ya da rahat uyuyamıyorlardır gürültüden, patırtıdan. Yani çok gerekmedikçe yüksek sesle müzik dinlemeyin. Araba sürücüler lütfen yani. Ona da hakkı verin. Onların da yaşamaya hakkı var bu dünyada. Hepimiz yaşadığı gibi. Yani siz siz olun. Gürültü yapmamaya özen gösterin. Sesi sola kadar açıyorsunuz bangır bangır. Hiç yapmamanız gereken bir şey yapıyorsunuz yani. Bir hastayı rahatsız edebilirsiniz. Belki bir bebeğin ağlamasına sebebiyet verebilirsiniz. O yüzden kısık sesle de en azından gürültü patırtı etmeden korna zangır zangır bangır bangır basıyorsunuz kornaya, basıyorsunuz kornaya. Milleti rahatsız ediyorsunuz. Hiç utanma sıkıntı yok mu sizde? Yapmayın yani. Hem insanların kul hakkına giriyorsunuz. Haksızlıklara ait ediyorsunuz. Yapmayın.
Böyle olayları sık sık haberlerde görüyoruz, yaşıyoruz. Bunu sakın yapmayalım yani. Bir insanlık vazifesi olarak söylüyorum yani. Amacımız gürültü yapmamanız. İnsanları rahatsız etmeden hiç değilse sessiz bir şekilde yapmalısınız yani. Mesela işçiler bakın ne demişler. Evlerimizin bakım ve onarım işlerini çevremizdeki insanları rahatsız olmayacağı saatlerde yapmalıyız. Yani baret takabilirsiniz. İş güvenliği için önemlidir. Gürültü patırtı yapmamanız şart. Çünkü tabii ki yapıyorsunuz hayatınızda iş yeri. Yani ev tadilatı yaparken gürültü yapıyorsunuz ama bazı insanları da hiç umursamıyorsunuz nedense. Yani haksızsam haksız, haklıyım, haklısın diyebilirsiniz. Çünkü bu hepimiz şahit oluyoruz, hepimiz görüyoruz değil mi? Gürültü yapıyorlar. Ve çatıya çıkıyorlar, gürültü yapıyorlar. İşte tornavida sesleriydi, ayakkabı sesleriydi, topuklu ayakkabı sesleriydi. Herhangi bir seslerden rahatsız oluyoruz değil mi? O yüzden biraz saygı göstermek ve tanrıcı olmak, erdemli olmak, sabırlı olmak en güzelidir. Bu hepimiz için önemli bir şeydi diye hatırlattım yani. Sadece söylemeye çalıştım. Kızdırmak istemedim yani. Haklarını yemek istemedim. Gürültü kirliliğiyle ilgili bir konu arattık. Aslında hepimizin uyması gereken öğrenler bunlar arkadaşlar. Kurallar böyle. Uymak lazım. Uyanlara uyarım. Buradan duymuş olalım ve bu da bir duyutuyorum. Gürültü kirliliği konuydu. Hoşuna gitti artık. Görüşmek üzere, bay bay.